Merhabalar arkadaşlar, 21 level görevlerini yaptığımız seriye hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün Tallon yapacağım. Tallon görevini yapmaya başlayacağım daha doğrusu. Biter mi bilmiyorum, 100 tane. Ya bulup kesmesi kolay bir yaratık ama bulabilecek miyiz? İşte düşmanlarla uğraşacak mıyız vesaire, onları şu an kestiremiyorum. Bana diyor ki ya 3-7'ye git ya da 1-7'ye git. Ben bir 1-7'ye gideceğim. Değil mi? 1-7'ye mi gidelim? Aynen, 1-7'ye bir gidelim. Chat dursun. Onun dışında görev kısmı duracak. Burada kapatacağımız bir şey başka da yok zaten. X1 mi kullanayım? Aynen, X1 kullanayım. Burguya geçelim. Petimizin de bulucusunu açalım ve etrafta birazcık gezinelim bakalım. Bize gerekli olan zaten tallonlar bulabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle birinci konfeye geçip şunu açalım. Petimizi açalım ve tallon. Tamam, herhangi bir düşman bize musallat olmadığı sürece ben bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü açıkçası biraz zor 100 tane. Olmadı bir chat'e yazarım. Discord'da bu arada yazdım. Discord eğer böyle yardım etmek isteyen arkadaşlar varsa Discord'umuza gelip bakabilirler. Discord'da yazdım ben. İşte gelecek var mı vesaire. Oradan da ulaşabilirsiniz diyelim. Bir görev bitti bu arada. Günlük görevlerden bir görev, toplama görevi vardı. Onu hallettik. Bu arada neredeyse bir haftaya yakındır video atmadım. Bir tatile gittim ufak. Bir de hasta oldum birazcık. O yüzden şey yapamadım. Ama bundan sonra her gün video atacağım. Bu videoyu atana kadar belki iki <laughs> video atmış olabilirim öncesinde, emin değilim şu anda. Yani hangi videoyu ne zaman atacağımı tam bilmiyorum. Ama yavaştan depolamaya da başladım videolarımı. Yani bu ay bitmeden bayağı fazla video atmaya çalışacağım. Her gün video. Her gün 1-2 video. Bakalım duruma göre tabii değişecek bu. Bir tane daha kestik. Yani bulunca kesiliyor. Bir sıkıntı yok. Ya bu az canlı, güzel. 5 olacağız şimdi. Ya bayağı bir uzun sürecek. Olmadı bu görev için birkaç bölüm ayrı ayrı yapılabilir veya işte ben belli bir yere kadar gelirim. Geri kalanını kendim yaparım falan. Ya da bugün halletmeye çalışabilirim. Yani oyunda çok fazla aktif insan olmadığı için şey de olmuyor yani. Botlara istek atıyorum. Etrafta gördüğüm botta takılan insanlar çünkü bazen kabul edebiliyorlar. Bu arada bugünün günlük görevi de 4 tane tallon kesiyordu. Belki onu da <laughs> halledebilirim aradan, bilmiyorum, bakalım. Ama 100 tane şu an çok fazla ama gelecek uridium falan güzel. Yani 12.800 uridium gelecek. Onun dışında kaç kredi alıyoruz mesela bir tanesinden? 2-0 eklediğimizde, şuna 2-0 eklediğimizde ne olur? 40.000 mi olur? 40.000'de 40 milyon pardon. 40 milyonda ne alırız? Kredi alırız ki bence gayet güzel. Kredi hele bu aralar birazcık sıkıntıda benim. Yani çünkü pro vesaire yaptığım için Gidiyor. Yani çok fazla kredi harcıyorum. Şu tamam, can attık. 9 olduk. Şurada da bir düşman vardı ama AFK'ydı. Olmadı. Ona bir istek atayım. Yoksa keseceğim. Aa, çok fazla kişi var burada ya. Şu anda. Birkaçına istek attım. Hah bak, bu adam kabul etti. Bu güzel. Bu Tallon kesiyor çünkü. Bakalım yazacak mı bir şey? Bot mu arkadaş yoksa gerçek oyuncu mu? Herhalde normal bir oyuncu. Çünkü yazdım. Ve ne kesiyor? Blighted kesiyor. Normal Tallon kesse tabii daha güzel olur bizim için. Neyse, keser herhalde ya. 11'deyiz şu anda. Olur dedi, bakalım yardım edecek mi? Güçlü bir arkadaş bu arada. İyi de hasarı vardı. Yani işimize yarar tabii ki. Yardım ederse güzel olur. Sağ tarafta varmış. Ona doğru bir gidelim. 14'e çıktık. Şuradakine de gidelim. Tabii şu anda Iridium ve kredi hesabı tutmayacak. Çünkü ben bir gruba girdim. Azalacak bir miktar. Ama olsun. Görev daha hızlı bitecek. Yani daha hızlı ilerleyeceğiz. Yani daha iyi olacak bizim için. Bir de onun dışında farklı farklı. Şu an 20 oldu. Güzel oldu. Hatta şimdi 21 olacak. A, gruptan çıktı arada adam. Hü. Neyse, yardımları için 3-5 de olsa yardım için sağ olsun. Biz kendimiz halledelim artık. Zaten düşmanlar düşman gibi değil şu an burada. <laughs> Yani kimse kimseye saldırmıyor. O yüzden bir sıkıntı yok şu ana kadar. Ama dediğim gibi 1-2 bölümlük bir video olabilir bu. Yani bakalım, duruma göre tabii değişebilir eğer yine yardım edecek birini bulabilirsem, ki daha iyi bir yardım eden bir kişi bulabilirsem her şey değişebilir. Görev hızlı bir şekilde de bitebilir. 24 oldu, güzel. İyi buluyorum ya şu anda bence. Direkt anında kestikten sonra direkt bulabiliyorum. Yani pet gösteriyor, gösterdiği yerde de Tallon oluyor ve kimse saldırmamış oluyor. 26 oldu. Az önce bir patlama patladık yani. <laughs> Canım çok azdı, tek yedim resmen ya. Bu arada biraz halsiz vesaire olabilirim. Bu videoda mı dedim hatırlamıyorum ama hastayım bir tık. O yüzden aa, bu benim kestiğim yaratıklar herhalde. Çünkü ben canı az bıraktım bir tanesini. Yani öldüm daha doğrusu. O yüzden o da bu herhalde. Güzel. 29'a geldik. Şu da dokunabilirsem. Heh, 30. Güzel, 30 yaptık. Bir 50'ye çok rahat ulaşacağımızı düşünüyorum. 32 yaptık. Şurada bir tane daha var ama buna saldırıyorlar. Aşağılara doğru gidelim. Biraz aşağılara bakalım. 34.'yü kesiyorum. Ve şu an saat 2. Mesela 2'den kaç dakika sonra bu 50 falan olacak. Ona bir bakacağım. Yani videomuz her türlü 15-20 dakikalara uzanacak. Bitirebileceğim mi onu bilmiyorum. Şu anda kaçtayız? 6. dakikadayız ve 34'teyiz.
Dediğim gibi birkaç videoya uzayabilir bu görev. Gemideki Seprom da bitiyor bu arada. Ya ben gittim yanlışlıkla <laughs> lazere basacağım şeyi neye bastım? Gittim şeye bastım. Kalkana bastım. Yani o biraz kötü oldu. Bir 3000 falan Seprom gitti. Hatta size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 29.000 dakikalık kalkan <laughs> var şu anda. Neyse aslında iyi oluyor biliyor musunuz böyle? Yani uzun bir süre siz kendiniz atmıyorsunuz ve yani işinize yarıyor her türlü. Bu arada bunlara ne oluyor ya? Şu, böyle baksanıza. Hani değişik değişik hallere giriyorlar. Garip, oyundan mı kaynaklı bilgisayardan mı kaynaklı bilmiyorum. Şu bir görev var grup. <laughs> O az önce gördüğümüz arkadaş yazdı şimdi de. Aa, video dediğim gibi hem tatildeydim hem de hastaydım birazcık. Grup attı, grubunu kabul ettik. Böyle yazalım. Diyelim Tallon kesiyoruz. Yardım etmek istersen et diyelim. Ederse güzel olur. Evet, şu anda yardım ediyor bir tık. Güzel. Tamam 46. Şu an 6 dakika oldu. 33'teydik herhalde. 13 tane kesmişiz 6 dakika. 6-8 dakika hatta. Evet, gene bir grup <laughs> macerasından sonra arkadaşı da çıktı. Ama 48'e kadar geldik. Bence güzel oldu. Yani 48 çoğunluğunu kendim kestim. Bir 5-6 tanesine falan yardım edilmiştir. Ama sıkıntı yok, o bile iyi. Hop, ne oldu? 51 oldu. Güzel. Kaldı 49 tane. Ya bir tane manyakla uğraştım, geldi petimi patlatmaya çalışıyor. <laughs> Tabii ben onu patlattım en sonunda da. Bilmiyorum beni tanıyor mu ediyor mu da. Eğer tanıyorsan ayıptı kardeşim, yani gerek yok. 55'e çıkarttık şu anda. Buradaki tallona sıkalım. 57 olduk. Şu solda bir tane daha var. Bunu da keselim. Abi, tamamlanır ama birazcık uzun sürüyor görevler dediğim gibi. Bu görevin ödülü de iyi aslında. 6400 ürün falan filan veriyor. Gayet güzel ödülü var. Sadece uğraştırıcı görevler ama dediğim gibi grup vesaire olursanız çok güzel, çok hızlı bir zamanda yapabilirsiniz bu görevleri. Yani mesela atıyorum o az önce iki tane kişi gruptan çıkan iki tane arkadaş olsaydı şu anda belki görev bitmişti veya şu an 80'lerde falandım. Neyse kendim yavaş yavaş artık devam ediyorum. Bir de etrafta çok fazla yaratık var. Canımızı azaltıyorlar. O yüzden gerçek bir düşman oyuncu varsa tek atabilme ihtimali oluyor bana tabii ki. Onun zorluğu var biraz da. 60'a doğru geldik. Güzel. 60'tayız. 40 tane kaldı son. Yapılır bence. Birazcık uğraşacağım ama. 65.'yi de kesiyorum şu anda. Kalıyor 35 tane. Güzel. 9 dakika olmuş videomuzda.
Herhalde hallederiz ya bugün. Bir de şuradaki uridium meselesi, 471 bin uridiumum vardı en başta. Tabii ben harcadım birazcık şeyleri falan filan. Pet yakıtı aldım. Burada yeniden doğdum bir kere. 200 uridium ona gitti. Başka da bir şeye harcamadım. Ama pet yakıtına bayağı gidiyor. 67 yaptık. Gayet güzel bir şekilde ilerliyorum. Ya bulunca kesmesi sıkıntı olmuyor. Ama tabii bulması önemli. Ya da böyle işte milletin kesmemesi gerekiyor benim gittiğim yerde. Oo, canaz gayet güzel. Oyunda şu anda bir lag var. Heh, tamam. Bir tane daha canaz. Hatta daha doğrusu şöyle diyeyim. Düşman bunu ben geldim diye şey yap... Ay, bana mı gelmedi? Aga be. Tam geldi sıktı son anda ya. Neyse, iki tane daha şu an yanımda var. Bunları keseceğim. 71 olacağız. 72 oluyoruz. Bir de sol üstte bir tane daha var. 73 olacağız. Peşimde çok fazla yaratık var ama vurmuyorlar. Yani sürekli hareket ettiğim için vuramıyorlar. 75 kaldı 25. Oy, 3 tane buldum yan yana. Ve 80 olduk. Kaldı 20. Gayet güzel. Ya bulunca kesmesi dediğim gibi sıkıntı olmuyor. Bu 5. söyleyişim olabilir ama yani birazcık da görev hakkında bilgi vermek istedim. Yani güçlüyseniz bulunca kesmesi sıkıntı olmuyor. Ya da size saldıran bir düşman yoksa etrafta gayet rahat oluyorsunuz. Hatta ve hatta bir grubunuz varsa çok daha rahat bir şekilde bu görevi bitirebilirsiniz. Ben bulamadım şu anda. Bir arkadaş yazdıydı da ona ben yazamadım geri tekrardan. Yani o yazdığında ben müsait olmadım. Ben yazdığımda o müsait olmadı herhalde. Neyse, kaldı zaten 19 tane. Bu arada çok fazla prizmatyum çıkıyor etraftan. Yani bunu iyi bir şekilde kasabilirsiniz böyle. Ben de bu arada 90'a geldim. Biraz X4 falan harcadım. X3'e geçeceğim şimdi. Onu kestiler. Şu tarafa gidelim. Abi can az var ya, o kadar güzel oluyor ki. Bayılıyorum ya. <laughs> Son 6'ya girdik. Güzel. Nerede lan, burada yanıyorsun? Heh, şu. Ah, ama saldıran var. Umarım kaçarsın. Aa, kaçıyor gibi. Yok, kaçmıyor. Neyse, şu aşağılara bakalım. Oo, iki tane. Bunu bize verecek mi? Büyük ihtimal vermeyecek. Aynen, vermedi. Neyse, şunu alalım. Tamam. Kaldı 5 tane. 4 kaldı. Şuna da bir aradan. Heh, tamam. Son 3. Şurada da var bir tane. Son 2. Son 1 kaldı. O da şurada gözüküyor ama bilmiyorum, buna saldıran vardır büyük ihtimalle. Ve sonuncu yaratığımızı da kesiyoruz şu anda. Görev bitiyor. Güzel oldu. Yani uzun bir görevdi açıkçası. Zorlayan bir görevdi. Sıkıcıydı daha doğrusu. Zorlamaktan ziyade. Petimizi şöyle bir kapatalım artık. Ne kadar uridiumumuz oldu onu görmek istiyorum. 488.000 olmuş. 71'di bu arada. 364'ten de bu 84'e çıkmış, 20 milyon kasmışız. Ama bu daha fazla, daha düşüktü tabii. İyi kastığımızı ben düşünüyorum şu anda.
Görevler güzel. 21 level görevleri. Ben 2.8'e ışınlanacağım. 2.8'den de artık yeni bir görev vesaire cartut alıp bir sonraki videoda görüşeceğiz diyelim. O zaman bugünlük bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.